Türkiye Bisiklet Federasyonu As Başkanı Bahattin Akyön, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla mesaj yayınladı. Bahattin Akyön mesajında demokrasilerde dördüncü güç olarak kabul edilen basının işlevini tam olarak gerçekleştirebilmesi, bu mesleği teknik ve etik bakımından haiz olması gereken çalışanların özlük haklarının, mesleki birikimlerinin ve çalışma şartlarının çağdaş ölçülere uygun hale getirilmesiyle mümkündür. Medyanın güçlü olması gerek ifade özgürlüğünün temini, gerek kamuoyunun istek ve taleplerinin doğru yansıtılması açısından hayati önemdedir. Bundan dolayı gazetecilik günümüzün en önemli, en etkili mesleklerinin başında gelmektedir. Kamu görevi yapan gazeteciler büyük birikim, özveri ve emek isteyen bir mesleğin icrasıdır. Bu nedenle gazetecilik mesleğini yapanların ekonomik, sosyal ve mesleki konularda çağın gerektirdiği geniş imkanlara sahip olmaları gerekmektedir. Bir ülkede fikir özgürlüğünün işlerlik kazanması, musademe-i efkardan barikayı hakikat doğar özdeyişi istikametinde farklı görüşlerin ifade edilebilecek kanallar bulması ancak gazetecilerin konumunun iyileştirilmesiyle mümkün olabilir. on Ocak bin dokuz yüz altmış birde yürürlüğe giren iki yüz on iki sayılı yasanın sağladığı imkanların genişletilmesi ve böylece güçlü, cüzdanına değil vicdanına sorumlu bir medyanın tesis edilmesi demokrasimizin gelişimine önemli katkılar sağlayacaktır. Bu vesileyle bu mesleği ifa eden, birlikte görev yaptığımız değerli basın mensubu arkadaşlarımın ve tüm medya mensuplarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik eder, başarılar diler, selam ve saygılarımı sunarım.